Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ülkemizde çokça karıştırılan bir konuya açıklık getireceğim. Unitree firmasının robotlarının özellikleri ve bu özelliklere karşı gelen fiyatlarından bahsedeceğiz. Bugün 1 Şubat 2026, bu tarih itibariyle piyasada bu robotlar kaça satılıyor? İşte maksimumlarını satanlar var tabii ki, üstüne karlar koyarak satanlar da var. Biz kaça satıyoruz? Hangi geliştirmeler yapılabiliyor ve bu geliştirmeler doğrultusunda robot ne özellikler kazanıyor? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Ekran görüntüsü alacağım. Bu ekran görüntüsünde hepsini, robotları Unitree'nin kendi sitesinden çekerek göreceğiz. Yani Unitree'nin kendi sitesinde bulunan robotları ve bu robotların hangileri Türkiye'ye geliyor, hangileri Türkiye'ye henüz gelmedi, ilerleyen zamanda gelecek, bunları bildireceğiz. Biz LTC İnovasyon olarak ve Jidoka Generative AI Teknoloji olarak bu robotların yazılımlarını yazıyoruz. Çin'den alıyoruz ve Türkiye'de yazılımlarını yazıyoruz. Entegratörüyüz, işletmeleri asiste ediyoruz bu robotları. İnsanların yanına asiste ediyoruz. Bu şekilde. Yani birinci ağızdan en yetkili ve en doğru bilgileri buradan alacaksınız. Bu videodan alacaksınız. Bunun da açıklamasını yapayım. Şimdi ekran kaydını başlatayım ve Unitree'nin kendi sitesini görüyorsunuz şu anda. Bu sitede robot köpekler, humanoid robotlar, bunlar gördüğünüz gibi var. Girip kendi sitesinden de hepsine bakabilirsiniz. Ne tür robotlar var, ne tür yedek parçalar var. Hepsini bu siteden görebiliyorsunuz. Ben de size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. İsterseniz önce robot köpeklerle başlayalım. Çünkü robot köpekler ilk geldiler. Yaklaşık 4 yıl, 4,5 yıl oluyor. Go1 ürünü geldi ilk Türkiye'ye. Herkes işte bu modelle Unitree'yi tanıdı. Biz de ilk yazılımına bu modellerle başladık. Bir cesaret, modeli temin ettik ve yazılım yazabilir miyiz diye kendimize bir görev edindik ve şu anda bu robotun patilerinden dahi veri alabiliyoruz. Kameralarını bir sensör gibi kullanabiliyoruz. Yani robotu gıdıklayabiliyoruz bile, yani şu anda bu kadar geliştirdik robotu. Şimdi burada bahsettiklerim diğer köpek modellerinde de hemen hemen benzer. Unitree'nin go1 modelinde paketler var. Bu paketler değişkenlik gösteriyorlar. Burada önde kameraları var. Kafa yapısı vesairesi önde. Yanda iki tane kamerası var. Sağda ve solda ikişer tane, altta ve arkada ikişer tane, önde de ikişer tane kameraları var. Gördüğünüz gibi şuradaki alttakiler yok. Kamera değil. Oraya ekstra kameralarda takabilmeniz için koyuyorlar. Birisi derinlik ölçer, birisi de mesafe ölçer kameralar. Gördüğünüz gibi alttakiler boş. Ön altta var. Alt tarafını görüyor. Arka altta var. İki tane de yan taraflarda var. Burada da videosunu göstermiş zaten. Gayet güzel. Bize çok şey öğretti bu robot. Bayağı da şey yapmıştı. Şimdi robotun iç kısmında şurada robotun kartları var.
Bu robotun Air modeli var, Pro modeli var ve Edu modeli var. Air ve Pro'lara yazılım yazılmıyor. Unitree go1 Air, go1 Pro veya go2 Pro, Go2 Air'a yazılım yazılmıyor arkadaşlar. Bunu öncesinde bir belirteyim. Edu yazanlara yazılım yazılabiliyor. Yani akıllandırılabiliyor Edu yazanlar. Şu arkada gördüğünüz kart sistemi. Şurada anakartları, Jetson'ları, Raspberry'leri hepsi burada konumlandırılıyor. Testlerini zaten izlersiniz. Ben videoda şeyini yapmayacağım. Bakın burada Air, Pro ve Edu modellerini görüyorsunuz. Burayı da baz alarak diğer modellerde, diğer robot köpek modellerinde de kıyaslama yapabilirsiniz. Air modelindeki özellikleri görüyorsunuz. Pro modelinde birazcık daha gelişmiş. Ama ben size buradaki özelliklerden daha ziyade yaşadığımız tecrübeleri ve bu ne demek istiyor bunlar, onlardan bahsedeyim. Air modelinin açıları, yürüme açıları, hızı vesairesi daha düşük. Yani bildiğiniz Air ne anlama geliyorsa onun tarzında bir köpek. Pro modeliyle Edu modelinin açıları, gücü vesairesi hepsi aynı. Hiçbir fark yok. Yalnızca içerisindeki kart değişiyor. İçerisinde Nvidia'nın işlemcisi olan bir yapay zeka modelini eğitebileceğiniz, içerisinde koşturabileceğiniz bir kartla beraber geliyor. Şarj süreleri, kiloları vesairesi hemen hemen aynı. Yalnızca Air ve Pro'da 4 kilo olan limit 6 kiloya çıkıyor. Yani 6 kilo taşıyabiliyor Edu modeli. O da tamamen tork, motorların tork gücünden kaynaklı. Şu anda Türkiye'de satışı yok. İsteyen alabiliyor. Yani özel getirebiliyoruz. Ama robot köpek isteyenlere genellikle bunun üst versiyonu olan Go2 modelini öneriyoruz. Hemen bir Go2 modeline bakalım. Bunu zaten biliyorsunuz. Çok defa gördünüz. Çok defa karşınıza çıktı. Akrobatik hareketler yapabilen, işte uygulamadan sizinle konuşabilen bir robot. Burada da aynı şekilde robotun modelleri var. Hemen tablosuna inelim. Tablosu burada. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken birkaç tane husus var. Bu robotun yazılım yazılabilir mi, yazılamaz mı olduğunu robotu görerek anlayabiliyorsunuz. Robotun sırt kısmında eğer düzlük varsa, yani robot şu sırt kısmından düzse, bir tane resim bulayım. Gördüğünüz gibi bak buraya bir tane parça geldi, gördünüz mü? Şu parça bu robotu Edu yapan parça. Yani yazılım yazılabilir olan parça. Ama robot eğer bu şekilde, şu şekilde, şurada vardı. Gördüğünüz gibi şu şekilde eğer üstü boşsa bu Pro modeli veya Air modelidir. Bunlara yazılım yazılmıyor. Kesinlikle yazılım yazılmıyor. Çünkü yazılım yazılabilen işlemci robotun üstüne ekstradan dahili bir şekilde takılıyor. Şurada videoda gördüğünüz gibi.
Şöyle takılıyor. Ardından ekipmanlar takılabiliyor. Bu ekipmanların tamamını da bu üstüne gelen ekipmanların tamamını da bununla beraber kullanabiliyorsunuz. Yani ben bir tane Pro alayım, üzerine lidar takayım dediğinizde o işe yaramıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Burada da köpekleri de bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Bu köpeklerin de ayrımları var. 100 tops ve 40 tops olarak. Burada da içerisinde koşacak yapay zeka cihazının, yani yapay zekanın koşacağı cihazın gücü önemli. İşte basit bir yapay zeka modeli koşturmak istiyorsanız 40 tops öneriyoruz. Yani kullanabilirsiniz. Ama daha güçlü bir yapay zeka modeli koşturacaksanız, işte görüntü işlemeyi daha detaylı kontrol edecekseniz bunu da 100 tops olmasını öneriyoruz. Hemen fiyatlarını da isterseniz bir değineyim. Ben direkt Go 2'den başlıyorum. Çünkü Go2, Go 1'in fiyatlarını uzun zamandır istemiyoruz ve elimizde yok yani Unitree'den. Go1 Pro'nun, yani Pro modelinin, Air modelini de tavsiye etmiyoruz. Açıları çok düşük. Yani kullanmazsınız, keşke Pro alsaydım dersiniz. Pro modeli şu anda 4700 dolardan satışta. Yani 4700 dolara bu Pro modelini alabiliyorsunuz. Kumandayla beraber yanınızda gezdirebilirsiniz. 300 dolara da kumandasını satıyoruz. Yani toplamda 5000 dolara geliyor. 5000 dolara aldığınız bu robotu çok rahat bir şekilde arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz. İşte kalkıp selam verip kalp yapabilir, pati verebilir. Bu tarz hareketleri çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Uygulama üzerinden ses verip, telefona ses verip köpeğin üzerinden sesi alabilirsiniz. Herhangi bir yazılım yazamıyorsunuz. Dediğim gibi 5000 dolar bir fiyatı var. Eğer 8000 mAh batarya almak istiyorsanız, yani pilini almak istiyorsanız ki köpek 8000 ile geliyor, 8000 mahla geliyor. 550 dolar bir pili fiyatı var. 15.000 almak istiyorsanız da yaklaşık 850 dolar bir pil fiyatı var. Ne fark var? 8000'de 4 saat civarında robotu kullanabiliyorsunuz. 15.000'de de 6 saat civarında robotu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde. Pro modeline Edu modeline geçeyim. Şimdi bu bahsettiğim Pro'ydu. Şurada gördüğünüz Pro modeliydi. Şimdi Edu modeline geçiyorum. Edu modeli yazılım yazılabilir olan model. Edu modelinin fiyatı ise şu anda herhangi bir opsiyon olmadan içerisinde 40 tops bulunan bir işlemci ile beraber 11.500 dolar arkadaşlar. Yani köpeği ben alayım dediğinizde 11.500 dolar veriyorsunuz ve bu köpeğe sahip olabiliyorsunuz. İçerisinde de istediğiniz yazılımı yazabilirsiniz robotun içerisine. Kumanda da içerisinde dahili bir şekilde geliyor. Yani harici bir şekilde kumanda satın almanıza gerek kalmıyor.
Burada eğer 100 topsa çıkartmak istersem dersiniz, ayrıca 3600 dolar civarında bir para ödemeniz gerekiyor. Yani 11.500'e 3600 dolar daha ekliyorsunuz. Bu köpek şarj olsun, gitsin kendi kendini şarj etsin diyorsanız da 11.500 doların üzerine 5400 dolar daha koyuyorsunuz ve bu köpeğin, bu Edu'nun içerisine yazılım yazılabilir, yapay zeka modellerini koşturabilir ve kendi kendine gidip şarj edebilir şeyini alabiliyorsunuz. Gene yedek bataryaların fiyatları aynı. Yedek batarya da almak isterseniz 550 dolar 8000 mah olan, 850 dolar da 15.000 mah olan. Bu da Go2 Pro'nun ve Edu'nun farkıydı. Go2X diye bir model var. Bu Go2X'te Go Pro ile Edu arasında yine yazılım yazılamaz ama birazcık daha gelişmiş bir model. Bunu henüz Türkiye'ye getirmediler, yani göndermediler. Bir talep olursa bunu da açabiliriz. Çin'deki fiyat mesela Air için konuşuluyor. Herkes en ucuz Air için konuşuluyor ama 2800 dolar Çin'deki fiyat deniyor. Yani Çin'den almak istediğinizde, burada da gümrüklü halde getirmek istediğinizde 4700 dolara denk geliyor. Şimdi bir de bunun W modeli var. Bence bu videoyu robot köpek olarak kapatacağız. İnsansıyı daha sonra yapacağız. Çünkü birazcık uzun olacak. Go2'nin gördüğünüz gibi Go2 modelinin bir normal Go2 modeli var. Bir de Go2 W'su var. Tekerlekli. Bu köpek de bizde var. 1,5 metreye kadar tırmanabiliyor bu köpek. Tek farkı altındaki köpeğin altındaki ayaklar gidiyor ve oraya tekerlekler geliyor. Ve tekerlek geldiği zaman artık bu Pro olmuyor arkadaşlar. Yani bunun yazılım yazılmayan versiyonu yok. Tekerlekli olanların tamamına yazılım yazılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani Edu modeliyle alıyorsunuz. İçerisine yazılım yazabiliyorsunuz. Çok atletik. Engelleri aşabiliyor. Kendini çok iyi muhafaza edebiliyor. Rampalardan inip rampalardan çıkabiliyor. Dediğim gibi boyunun iki katı yerlere çıkabiliyor. Burada ama dikkat etmeniz gereken şey, bir yere çıkarken görüntü işleme yapmıyor. Onu sizin yazmanız gerekiyor. Köpeğin kendi orijinalinde geliyor, patisini vuruyor. Patisi bir yere değdiği an ayağını kaldırıyor. Bakın. Şöyle bir video gösterebilirim. Bakın. Patiyi vurduğu an ayağını kaldırıyor. İnerken bir sıkıntı yok tabii ki. İnerken herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Bu arada Go2'lerin tamamı Pro'da, Air'da, Edu'da veya W modeli de hepsi de çok rahat bir şekilde merdiven çıkıp merdiven inebiliyor. Bunu da geliştirdiler. Robotun atletik şeyi çok kuvvetli. Yani inanılmaz derecede atletik bir robot. İşte amuda kalkabiliyor. Amuda kalkarken gezebiliyor. Bunun da üstüne dediğimiz gibi bu Edu versiyonunda üstündeki kartla beraber geliyor. Yapay zeka kartı ile beraber geliyor. Ve yazılımını yazabiliyorsunuz W'nun. Yük taşıma kapasitesi sanırım bunun 4 kiloydu. 8 kilo ile 12 kiloymuş. Arttırmışlar.
Bunu da biz ilk alanlardanız, ilk Türkiye'de tekerlekli olarak bunu kullananlardanız. Hatta bazı YouTube videolarında da ofisimize gelip bunu çekmişlerdi. 8 kiloya çıkartmışlar 4 kilodan. Bu çok iyi. Gayet güzel bir robot bu da. Yani eğer araziniz engebeli ise bu robotu alarak çok rahat bir şekilde bu engellerden kaçabilirsiniz. Yani engelleri şey yapabilirsiniz. Mükemmel derecede de atletik bir robot. Üzerine de eklentiler takabiliyorsunuz. Gece görüşü, lidar, işte termal vesaire takıp bunları eğitebiliyorsunuz. W modeli de böyleydi. Burada A1 modeli var. A1 modelini Türkiye'ye bir defa geldi. İlk zamanlar geldi ama şu anda gelmiyor. Tercih etmiyoruz çünkü bu robotu biz insanlara asist ettiğimiz için şey yapmak istemiyoruz. Hani çok basit bir robot, çok kullanışlı bir robot da değil açıkçası. Diğerleri daha güzel. Bu robotun Go2 versiyonu daha iyi olduğu için A1'i çok fazla tavsiye etmiyoruz. Ben de B2 modelinin giydirilmiş kısmı böyle. Unitree bu şovları çok seviyor. Şu şekilde şovları da var. Bunu şeyde de göreceksiniz. Humanoid robotta da göreceksiniz. Gayet şovlu bir. Şimdi burada isterseniz Go1 modelini, küçük modelleri bitirelim. Bir sonraki videoda bunun bir üst modeline çıkalım. Yani A2 serisine ve B2 serisine çıkalım. Bu şunları şu üst modellerden, endüstriyel olan modellerden bahsedelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.